Baba adada biz
<laughs> Merhaba, biz geldik. Hadi bakalım, şimdi ben bunları Muhammed Ali'ye soracağım. Muhammed Ali de bana isimlerini söyleyecek hemencik. Muhammed Ali, bu neydi oğlum?
Bu at.
Bu bir ağaç. Bu neydi oğlum?
O bir at. Bu bir dedi de.
Kıyafet.
Dat. O bir dedi dat.
Bu neydi oğlum? Yatak. Bu ne oğlum?
O bir orange at.
Oyuncak at. Bu ne oğlum?
Bu mayor.
Bu bir maymun.
O bir mayor.
Bu ne?
O bir abi.
Erkek.
E ete.
Erkek. Bu neydi oğlum?
Adet. Nine.
Bu bir güneş.
O bir nine.
Bu ne oğlum?
O bir nanana.
Sandalye. Bu ne anne?
O bir masa.
Bu bir masa. Bu
O bir düzelt.
kitap. Bu bir <laughs> adı ne?
O bir ne? Drone.
Koyun. Evet. Bu ne anneciğim?
O bir aba.
Bu bir araba.
O bir aba. O bir bebek.
Bu ne oğlum? Bu bir bebek.
Anne, anne, anne bebek. Güzel buna.
Hı?
Ona.
Bunu sonra söylerim ben sana. Sen şimdi bunu söyle. Bu ne?
Bu tanta.
Bu bir tekne.
O bir tanta.
Bu ne anneciğim?
O bir
Bu neydi?
ana.
Adam. Evet. Bu ne oğlum?
O bir e.
Bu bir ev. Bu ne anne?
O bir diren.
Bu bir tren.
O bir top.
Bu bir top.
O bir bir afa.
Hav hav ne adı ne?
Hmm.
Hav hav adı ne?
Hava acı düşer.
Köpek. Bu ne aşkım?
O bir idat.
Kadın.
Deden.
Bu bir kadın. Bu ne oğlum?
O bir usa.
Bu bir uçak. Bu ne anne?
O bir mü.
İsmi ne?
Mina.
Ha?
Mü.
Mö, mö diye yapıyor ya, bunun adı ne?
Mü. Adı Mina.
Bilmiyor musun adını?
Hmm.
Bu bir inek.
O bir inek.
Unuttun mu? İnek diyorduk buna.
İnek.
Bu ne oğlum?
Aba.
Kız.
Diş.
Evet. Bu ne bir tane?
O bir düş.
Bu bir kuş. Bu ne oğlum?
O bir aye.
Bu bir ayı. Bu ne?
O bir abede.
<laughs> Ayakkabı. Bu ne bir tane?
O bir mü. Mo. Lisa.
Mor çiçek.
O bir tuturo.
<laughs> Bu ne bebeğim? Bu bir traktör. Bu ne annem?
O bir didi.
Kedi. Kediler nasıl yapar?
Didiler bir taşı didi. Didi.
Nasıl ses çıkartıyor kedi?
Mina.
Miyav.
Mina.
<laughs> Bu ne anneciğim?
O, o, o bir ay didi da a da da a da da
Senin evin nerede?
da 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 dişin uzun desidin.
Evet. Hı hı.
Bu kadar mı? Alkış oğluma.
Da.
Hadi gel arkadaşlara bir bay bay yap.
Anne o.
Öpücük at. Heh. Ne?
Diyor.
Hı hı.
Ay okudum.
Beğenin.
Din. O sakin.
Hoşçakalın.
O sakin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.